Merhabalar, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün sizlere biraz START'ın doğuşunu, T R T'den neler çektiğimizi, ne zor şartlarla Start programını yaptığımızı ve otomobil sporlarını Türkiye'ye nasıl yaydığımızı, bir misyonu nasıl paylaştığımızı anlatacağım. Evet, doksan senesinde başladı Start. Ee, yirmi Ocak'tı yanılmıyorsam bin dokuz yüz doksan. Ancak bin dokuz yüz seksen dokuz senesinin Aralık ayında bir gün beni Ali Karacan akşam evine davet etti. Gel senle dedi, yeni bir proje konuşacağız dedi. Zaten Ali beni ne zaman davet etse yeni bir proje. İşte birlikte yarışmamız bin dokuz yüz seksen altıda Start, işte Playboy dergisi, benim Playboy dergisinde otomobil sayfalarını yazmam, aynı şekilde Bravo dergisinde. Böyle Ali ile hep ilklerimiz vardır. Ali'cim, Allah senden bin kere razı olsun. Senin sayat, senin sayende hayatımda birkaç kez kapılar açıldı. Ben de bu kapılardan içeri girdim ve bunları değerlendirmeye çalıştım. Şimdi Start'ı, e, senle bizim yaşadığımız o zorlukları bir de bu işe gönül vermiş, beni izleyen kişilere, otomobil sporu severlere anlatacağım. Evet, Ali dedi ki T R T'de program yapacağız. O sırada kardeşi Ömer Karacan Coca-Cola bir numarayı yapıyor. E, Meltem Cumbul da Levi's Genç Çizgi'yi yapıyor. Bunlar İngiltere'de hazırlanan programlar. Malumunuz rahmetli Mehmet Ali Birand da Ali Karacan'ın eniştesi. Tabii o zamanlar Mehmet Ali Birand otuz ikinci günü yapıyor T R T'de. E, T R T içinde sevilen bir gazeteci, son derece başarılı bir gazeteci. Relasyonları, ilişkileri çok sağlam. Ve Ali demiş ki ya işte enişte Mehmet Ali neyse bir konuş, sponsorla bir otomobil sporları programı yapalım. Günler sonra cevap gelmiş. Tamam yapın, işte ne olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Demişler ki içinde trafik eğitimi de olacak. Programın yirmi beş dakikalık programın beş dakikası eğitim olacak. Geri kalanı da spor gösterin. Tamam. Ali dedi ki Can yapıyor muyuz? Ya Ali, yani benim tamam o zamanlar bir video kulübüm vardı. Herkes bilir, Quattro Video diye Etiler'de. Biz V H S kaseti, Betamax kaseti tanıyorduk. Şimdi yeni bir hayat başlıyor. Profesyonel kasetler, profesyonel kameralar. Nasıl yapacağım dedim. Tabii Ali'nin klasik o kolay yaşam tarzı. Ya git git dedi, Ömer sana anlatır dedi, Londra'da yaparsınız dedi. Sen yeter ki dedi, nerede yapacağına dair dedi. Ee, bir adres bul dedi. Tamam, ben hemen araştırdım. B H P diye bir stüdyo Londra'da merkezinde. Televizyon kulesinin altında Fitzroy Square number six adresi de tamam.
Bizim uçak bileti alındı yılbaşından önce, biz Londra'ya gittik. Sağ olsun Ömer Karacan beni karşıladı. Onun evine yerleştik. Başladım Ömer'le birlikte gezmeye, stüdyolara gidiyorum. Nasıl çekimler yapılıyor, neler yapılıyor, montaj nedir, hangi tip kasetler var. O zaman makara bir inçler vardı böyle bu kadar. iki kilo mu ne geliyordu bir tanesi. İşte onlara kayıt yapılıyor. İyi tamam, işte şöyle seslendirme yapılıyor. İşte dört kanal var. İkisi ses kanalı, bir tanesi müzik kanalı, bir tanesi efekt kanalı falan. Böyle inanılmaz bir dünyanın içine girmiştim. Bu arada T R T'nin katı kuralları var. Şimdi motorspor programı yapıyoruz. Bakın çok iyi dinleyin burayı. Reklam kesinlikle gözükmeyecek. Evet, otomobil sporları tamamen reklam üzerine kurulmuş. Ama reklam kesinlikle gözükmeyecek. Hele üç tane madde var ki bunlar şu. Birincisi sigara reklamı kesinlikle gözükmeyecek. Tamam, sigara sağlığa zararlıdır. İkincisi içki gözükmeyecek. Tamam, içki de sa- sağlığa zararlıdır. Üçüncüsü Castrol, Türk Petrol gözükmeyecek. Ya arkadaş, programın sponsoru zaten Castrol, Türk Petrol. Hayır, kesinlikle gözükmeyecek. Başında beş saniye jenerikte Castrol sunar. Sonunda Castrol için hazırlanan start izlediniz. beş saniye bu. İçinde gözükmeyecek. İnanılır gibi değil. Peki tamam. Şimdi başladık İngiltere'de montaja. Neyse stüdyoya gittik. O gelişmeleri de anlatayım. İşte gittik. Adamlara anlatıyoruz. <laughs> Diyoruz ki biz motorspor programı yapacağız ama kesinlikle reklamlar gözükmeyecek. Adamlar şaşırıyorlar. Nasıl olur diyorlar. Ya diyorum Türkiye'de maalesef böyle bir kural var. Ya bu kurala uyacağız ya bu diyardan gideceğiz. Biz başladık ama o kadar zor ki işte yılbaşı geçti o arada. Yılbaşından sonra böyle yılbaşını ben Londra'da geçirdim seksen dokuz doksana bağlayan gece. Ondan sonra biz yılbaşından sonra Ömer'le kalktık B H P'ye gittik. İşte konuştuk, anlaşmayı yaptık. Aylık dört program yapacağız. Şu kadar para ödeyeceğiz. Ben ayda bir Londra'ya gidiyorum. Bir hafta kalıyorum. Dört programı yapıyorum. O bir işleri çantama koyuyorum. Bu arada Ömer'in dört tane Coca-Cola bir numara programını koyuyorum. Meltem Cumbul'un Levi's genç çizgisini bavula koyuyorum. Bizim bavul oluyor altmış kilo. Taşı taşıyabilirsen. Ve ben Türkiye'ye geliyorum öyle. Neyse biz yine starta dönelim. Şimdi montajı yapıyoruz. E tabi ben acayip rally, rally'e merakım var. Böyle hep rally çok olsun, rally'yi ön plana çıkartmak istiyorum ama arabaların üstünde inanılmaz reklamlar var. E, Castrol bir dünya devi. E, birçok e, şey otomobilin üzerinde Castrol reklamı var. Castrol kesin gözükmeyecek falan böyle Muazzam uğraşıyoruz. Şimdi montaj yapılıyor, seyrediyorum ama ben zevk almıyorum. Çünkü araba böyle karşıdan uzaktan geçen planları koyuyoruz. Çok yakına gelirse kesiyoruz. Böyle çamurdaki mamurdaki rallilerde idare ediyoruz. Yani ben zevk almıyorum programı yapmaktan ama yapacağız, mecburuz yani. Hey Allah'ım yarabbim. Neyse biz böyle başladık. Şimdi ilk dört programı yaptık. Geldik, gittik Ankara'ya. İşte seyrettiler, bir iki tane şey buldular, reklam gördüler. Tamam dedik, bunları düzeltiriz vesaire. İş rutine girdi. Şimdi bilmedikleri reklamları geçiriyoruz. Türkiye'de olmayan markaları geçiriyoruz. Mesela Fina, benzinci, yağ Türkiye'de yok. Geçiyor. Zaman zaman Martini'yi yurtturuyorum. E, Martini içki ama Martini Racing yazıyor falan böyle Lancia'ların üzerinde falan. Onu da yutturuyoruz. Ama Castrol gördüler mi? Marlboro'nun o rooftop'unu gördüler mi? Camel'ın devesini gördüler mi? Tüyleri diken diken oluyor. Orada bir bayan vardı zaten. Aman Allah'ım yani. F I diyeceğim. Adını söylemeyeceğim. Kadın gerçek bir devlet memuru ama komünist Rusya'dan böyle şeycisi, e, ne diyeyim, yöneticisi. O kafayla böyle bakıyor. Can Beyciğim bu olmaz falan diyor. Ya F Hanım işte bu böyle ama yani. Hayır Can Beyciğim, ben bunu böyle görüyorsam sigara olduğunu algılarım, seyirci de bunu. Allah'ım ya Resulallah. Neyse biz böyle yapıyoruz ama her iki programda bir bir problem çıkıyor. İki programda bir problem çıkıyor. Ben kalkıyorum bazen zaman zaman Ankara'ya gidiyorum falan. Neyse. Ama bu arada golleri de atıyorum. Mesela İngiltere Rally Şampiyonası'nda iki tane B M W vardı asfaltta yarışan. Üzerinde Foster's yazıyor. Foster's da bira. Bu bizim F'yi bunu bilmiyor mesela. Bir görüyor kabak gibi üzerinde arabanın Foster's yazıyor. Can Beyciğim bu nedir diyor. <laughs> Ben diyorum ki Foster's ailesi İngiltere'nin en zengin ailelerinden biri. Bunlar arabaların üstüne kesinlikle sponsor almıyorlar. Görüyorsunuz diyorum, arabalar zaten beyaz, beyaz. Üzerinde dev gibi soyadlarını yazıyor. Ha peki. Ama golü atıyorum. Foster's bira reklamı langır langır dönüyor. Neyse bir e, uzun Kurban Bayramı öncesi, çok iyi hatırlıyorum. E, on gün falan tatil var. İki tane programı ben hazırladım. T R T Ankara'ya yolladım. üç dört kere de seyrettim. Dedim ki bunlardan kesin sorun çıkmaz. Başım ağrımadan dedim. Bu programlar yayınlanır. Biz de dedim eşimle birlikte güzel bir dedim bayram tatili yaparız. Sanki ben öyle demedim. Ali Karaca'nın sevgili sekreteri Zuhal Papila beni aradı. Can Bey dedi, Bayan F dedi seni arıyor dedi. Tabii o zaman cep telefonu falan yok. Ondan sonra beni evden aradı. Dedi programda dedi sorun varmış dedi.
Telefonla bunu halletmenin imkanı yok. Bir aradım. Bayan F dedim böyle böyle. Siz de dedi bir bakın Can Beyciğim dedi. kırk, yirmi beşinci dakikanın kırk altıncı saniyesinde dedi sigara reklamı gözüküyor dedi. Ya Bayan F kesinlikle o. Can Beyciğim ben ne diyorsam odur dedi. Ben algılıyorum bunu dedi. Seyirci de algılayacak dedi. Kadın anlatmaya imkanı ihtimal yok. Tek yapılacak şey Ankara'ya gitmek. Hemen ben evden çıktım. Direkt havaalanı, biletim falan yok. Direkt Yeşilköy havaalanı. Girdim kontara, Ankara bilet on beş dakika sonra, yarım saat sonra ver bileti. Verdik parayı, aldık, bindik uçağa, indik Ankara'ya. Fakat çok enteresan bir durum. O gün Mümtaz Tancıoğlu ile tanıştım. Daha doğrusu Mümtaz'la böyle bir selamımız sabahımız vardı ama tam uçağa ben böyle binerken baktım Mümtaz Tancıoğlu business'te. Merhaba, bir baş selam verdim. Merhaba dedi. İndik uçaktan inerken nasılsınız, ne yapıyorsunuz? O zaman sizli bizli konuşuyoruz. Sonra enseye tokat olduk Mümtaz'la. Orada dedim T R T'de bir sıkıntı var. T R T'ye gidiyorum. Ha öyle mi filan, tamam peki. Ben geldim T R T'ye, Orhan'a. Dedim ki merhaba ben geldim Bayan F. Ha Can Beyciğim dedi, aşağı tekneye inin dedi. Onlar size gösterecekler. Dakikasını yazmış, yirmi yedinci dakika kırk altıncı saniye. İndim aşağı, tabii tanıyorlar biz artık şey gibi olduk orada. Ofis boy gibi olduk. Haftada bir kere şey, ayda bir kere kesin de. Ama her hafta gittiğimiz de oluyor Ankara'ya. Mücadele veriyoruz. Komünist ülkenin televizyonuna iş yapmaktan bu. İçim çekildi yine. Neyse. Aşağı indim tekneye, dedim ki merhaba merhaba, hoş geldiniz Can Bey, hoş bulduk, nasılsınız, iyi misiniz, İyiyiz arkadaşlar. Şu dedim bizim bantı koyar mısınız? yirmi yedi, tamam. yirmi yedi kırk altıyı ben bir gördüm. Tamam dedim. Bunu Füsun F Hanım'a <laughs> ağzımızdan kaçtı. İzah etmenin imkanı ihtimali yok. Hemen çıktım ben T R T'den. Tam o sırada öğle tatili falan olmak üzere bir taksi atladım. Taksi şoförüne dedim ki beni ilk Mitsubishi bayine götür. Bir kamyon mu alacaksın abi dedi. Yok be kardeşim dedim. Sen beni götür dedim. İşte şurada dedi var. Tamam gidelim. Gittik hemen ilk Mitsubishi bayine. Ee, bana dedim bir tane şey işte Mitsubishi Lancer kataloğu var mı? Var. Verir misiniz? Veririm. E, alacak mısın? Alacağım. İşte gelin. Yok yok dedim. Bir önce arabayı inceleyeyim ondan sonra dedim. O Mitsubishi'nin şey kırmızı amblemi var ya. Ne diyorlardı ona işte elmas. Bir şey elmas. Kırmızı elmas falan neyse. O böyle Marlboro'nun rooftop'una benziyor. Kadın onu görmüş, Marlboro zannetmiş. Ama benim ona izah etmeme imkanı ihtimal yok. Direkt kataloğu aldığım gibi döndüm. Öğle tatili bitti, öğle yemeği bitti. Neyse ben yanında çıktım. Dedim ki sigara reklamı yok. Var Can Beyciğim. E buyurun dedim, aşağıda inelim seyredelim. Gittik aşağı, zaten bizim makara takılı teyp. Tır tır aldılar yirmi altı, yirmi yedi kırk altıya. Bakın onu bile unutmadım yani, kafamda öyle şey olmuştu.
İşte bu dedi. Hayır o değil dedim. Bakın dedim katalog elimde. Bu kırmızı elmas diyorlar. Mitsubishi'nin amblemi dedim. Pistte arkada gözüküyor böyle. F üç yarışı veriyoruz. Pistte arkada Mitsubishi'nin amblemi. Ha, haklıymışsınız. Ama yine de bir dahaki sefere bunu koymayın. Algı yaratıyor dedi. Tamam efendim dedim. O program öyle şeyden geçti bizim. Denetimden geçti. Yani çok zor şartlar altında yapıyorduk. Ama ne zaman ki özel kanallar e, başladı, tabii iyice açıldı. Yani düşünün, Castrol parayı veriyor, programı yaptırıyor, kendi başında beş saniye, sonunda beş saniye gözükebiliyor. Emre o sırada Türkiye Şampiyonası'na koşuyor. Her rally'yi çekiyoruz. Emre'ye mikrofon uzatıyorum. Emre dediğim yerlici tabii bilmeyenler için. Böyle yakasını bağrını açıyoruz ki buradaki Castrol yazısı gözükmesin, buradaki Türk Petrol gözükmesin. Sadece böyle kafayı çekiyoruz. Aynı şekilde İskender Atakan Marlboro yarışıyor. İskender'le çekim yapacağımız zaman fermuar açılıyor, böyle pehlivan gibi göğüs bağrı açılıyor. Beyaz farne gözüküyor. İşte yarış nasıl gidiyor? Ha, marka ismi söyleyemiyoruz. Marka söylemek de yasak. Mesela Mazda'dan bahsedeceğim. Çekik gözlü Japon otomobil diyoruz. Ya böyle bir komedi var mı? Çekik gözlü Japon otomobilini kullanan İsveçli sürücü Ingvar Carlsson. İtalyan devinin Integralesi. Türkiye'deki Renault'lardan bahsedeceğiz. Nejat Avcı on iki T S'si ile. Rıza Çukurova on bir turbosu ile. De on bir turbo ne? Marka söylemek yasak, reklam göstermek yasak. Ve bu şekilde iki sene ben o programı yaptım. Neler çektim. O Ankara'ya Orhan'ın binasına herhalde yirmi beş kere falan gitmişimdir. Artık her yeri ezbere biliyordum. Denetimlerde, işte yani denetim odası nerede, teknik nerede, o nerede, bu nerede. O sırada tabii birçok insanla da tanıştık. Ee, başta Nuri Çolakoğlu olmak üzere sağ olsun sonra N T V'ye geldi. Neyse o Ankara günlüğünün sonunda tekrar ben işte Ankara'dan bilet aldım. Böyle akşam saat beş, beş buçuk falan. Havaalanına geldim. Abi baktım Mümtaz Tancıoğlu yine orada. Merhaba merhaba nasılsınız falan. İşte ne oldu dedi. Dedim Ankara'da T R T'de bir sorunum vardı. Onu hallettim, çözdüm. Sonra dedi e, uçakta dedi bakalım eğer dedi yanım boşsa dedi. Yanıma geldi biraz sohbet edelim dedi. Tamam Mümtaz Bey dedim. Hakikaten Mümtaz yine business'te uçuyor falan. Uçak kalktı, bir on dakika sonra falan hostes geldi. Beni davet etti ön tarafa dedi. Arkadaşınız var sizi davet etti dedi. Gittim oturdum işte Mümtaz bana sordu ne yapıyorsun, nasıl ediyorsun, ne ediyorsun falan. İşte T R T'ye kaç para ödüyorsun? Olips Motorspor'un temelleri atıldı o gün orada. Sonra işte Castrol bitti start. Ee, biz T R T'de bu sefer e, Olips Motorspor'u başlattık ama o sırada özel tele-, televizyonlar başlamıştı. O denetim mekanizması falan her şey bitmişti.
Marlboro'da gösteriyorduk, Camel'da gösteriyorduk, İskender'i de gösteriyorduk, Ali Bacıoğlu'nu da gösteriyorduk. Arkadaşlar yani böyle çok zor şartlar altında başladı. Size seyretmek kolay geliyordu ama bana arkadaşlarım kızıyordu. O beş kez Türkiye Rally şampiyonu olan bir arkadaş var ya. Sen diyor beni göstermiyorsan diyor yapma bu programı, istifa et diyor. Ha öyle çok kolay. Biz parayı nereden kazanacağız? Sen deveden koymuşsun cebine paraları, cukkalamışsın. Bana diyor ki beni göstermiyorsan programı yapma. Ama yaptık. Bugünlere geldik. bin yüz elli program arkadaşlar, dile kolay. Startla başlayan yolculuğumuz Fenerbahçe T V'de noktalandı. Bugünlük de bu kadar.